Ben kararımı verdim ya. Kararım kesin. Benzinli araba alacağım eskisi gibi. Klasikten şaşmayacaksın.
Sen bilirsin.
Ben baktım. Hoş geldin Kırmızı Hüseyin.
Hoş bulduk Emine abla.
Ekip nerede, yok mu?
Ekip yok, babamla özel bir şey konuşmam lazım.
Özel dediğine göre sanırsam sen para isteyeceksin. Çünkü senin için özel konu paradır.
İyi akşamlar herkese.
Hoş geldin.
Neymiş benimle konuşacağın özel şey?
Emine ablanın tahminlerine hastayım babacığım. Babamla özel bir şey konuşacağım dedim. Hemen seninle para mevzusunu konuşacağımı anladım. Para istiyorum baba. Baba, harçlığımı artık zam yapmak zorundasın. Malum artık kız arkadaşım var. Bir yere gittiğimizde hesabı hep ben ödemek zorunda kalıyorum.
Oğlum sen daha öğrencisin. Niye hesabı söylüyorsun ki?
Ben babamdan böyle öğrendim anne. Taş fırın erkekleri hiçbir zaman kadınlara hesap ödettirmezler.
Para işini unut Emre. Ya baban yeni araba alacak, taksit ödeyeceğiz.
Ana! Babam yeni araba mı alacak? Eski arabayı ne yapacaksın baba?
Onu da sana vereyim.
Vallahi mı?
E tabii artık senin de bir araban olsun. Böyle okula arabayla git gel, kız arkadaşınla arabayla dolaş demek isterdim ama ne yazık ki diyemiyorum.
Niye ki?
Eski arabanın parasını peşinat olarak ödeyeceğim. Bizim o kadar paramız mı var?
Tamam. Aşk olsun baba. Eski arabanı bile esirgiyorsun oğlundan. Hem ayrıca o arabayı sen satamazsın ki. Benden başka kimse almaz o arabayı.
Merak etme, ben satarım.
Emre, o paraya ihtiyacımız var. Boşu boşuna ısrar etme oğlum.
Ne olur ne olmaz anne. Ben ısrar edeyim de belki sizin fikriniz değişir.
Boşuna çabalama Havuç Efendi. Uzun bir süre daha metrobüse bineceksin. Yani metrobüs sevmeye çalışırsan iyi edersin.
O arabayı sana bir şartla veririm.
Ne şartı baba?
Çok temiz, neredeyse sıfıra yakın bir ikinci el bulursam ve fiyatı da uygun olursa arabayı sana verebilirim.
Yani imkansız diyorsun.
Niye?
İyi de baba, çok temiz sıfıra yakın ikinci el bir arabayı niye çok uygun fiyata satsınlar ki?
O da doğru, satmazlar.
Yani. Peki ne almayı düşünüyorsun?
Vallahi şöyle bir şey düşünüyorum. Sıfır olacak. Ondan sonra benzinli, Bir de sedan olsun diyorum.
Hala bıkmadın mı baba ya? Alsana şöyle bir 4x4 jip. Dağ taş gezersin vallahi.
Pahalıdır oğlum onlar.
Ay tabii canım, 2 çarpı 2 neyinize yetmez ki Haluk Bey.
Nasılsa taksitle ödeyeceğiz. Yani bu jip fikri bana da bayağı sıcak geldi.
Haluk sen nasıl ikna oluyorsun hemen ya?
Ya ama ben o arabaları seviyorum. Yani böyle çok sağlam duruyorlar. Böyle kar, kış, böyle yolda da kalmayız ha.
Meltem Hanım, Haluk Bey gibiler ne diyorlar biliyor musunuz mu?
Ne diyorlarmış?
Jip sevdi. Arabanın böyle adını duydunuz, böyle birdenbire aşık oluverdiniz arabaya.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.